Ya kimler geldi geçti yeğenim. Şükrü Balcılar, Atilla Aytekler, Saadettin Tantanlar. Bunlar gelip geçenler. Bir de üstümüzden geçenler var. Onların ismini hatırlamak bile istemiyorum.
Bu da gelir, bu da geçer dayı. Ya sen anılarını ne zaman kitap yapıyorsun?
Ben bunlar adımdan gayrısını söylememişim. Neşredip ifşa mı olacağım?
Seyfi abi, polislere ne diyeceğimizi biliyorduk da savcıya ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Bu savcı da nereden çıktı?
Ne söyleyeceksin? Hayat hikayeni anlat. Dedem kumarbazdı, babam kumarbazdı. Ben de kumarbazım. Profesyonelim diyeceksin.
Memati peki sen ne diyeceksin?
Babamı görmedim, anamı görmedim. Ben hiçbir şey görmedim.
Savcı da sana kör oldu der.
Servet Yanık.
Servet, abdestin yoksa tazikli suyla alırsın.
Ne sordu?
Çakır abiyi sordu. Ben de büyüğümdür. Çok iyiliğini gördüm. O yüzden yanındayım dedim.
Serdar, yine o 40 mumluk ampullerden mi vardı?
Yok Seyfi abi. Bembeyaz, ışıl ışıl bir oda. Koltuklar rahat. Çok şaşırdım. Sanki savcıyla değil arkadaşınla muhabbet ediyorsun.
Allah Allah.
Rahat yerde rahat konuşursun. Adam bu işi çözmüş.
Ya hep merak etmişimdir. Kollu makinalarda hile yapıyor musunuz?
Makineler %30 vermeye ayarlanmıştır. Gerisi kumarhaneye ait.
Peki sen ne kadar kazanıyorsun? Nereden baksan günde 2-3 milyon dolar elinin altından geçiyor.
Ayda 15-20 bin dolar. Geçinip gidiyorduk.
Şimdi ne yapacaksın? Kimin için çalışacaksın?
Kenara köşeye attığımız bir şeyler var.
30 sene idare eder mi?
Yok, o kadar değil. Bir iki sene ancak.
O zaman ailen açlıktan ölecek. Çünkü seni çıkmamak üzere içeri tıkacağım. Kurpiyerlerden birinin zengin bir müşterisiyle ilişkisi varmış. Ve o kız gece 5 yıldızlı bir otelde sevgilisinin koynunda boğazı kesilerek öldürülmüş.
Bundan bana ne?
Bundan sana şu. O kız daha önce senin sevgilindi. Sen bu ilişkiyi kıskandığın için Çakır'a onu öldürttün.
Yalan.
Ben bu fotoğrafla bu faili meçhul cinayeti senin üstüne yıkarım. Ya da bu fotoğrafı yırtarım. Seçim senin.
Bir sigara içebilir miyim?
İç.
Umarım en son girmezsin. Yoksa sorgu yerine komple sigara çay muhabbeti. Savcı bunları sorguya alacağına şu bekleme odasına bir böcek koysa <laughs> her şeyi öğrenecek.
Hiç Çakır'a ihanet ettin mi?
Hayır.
Hiç.
Hayır.
İyi düşün. Çakır'a hiç ihanet ettin mi?
Etmedim.
Niye etmedin?
Sevdiğim için. Saydığım için.
Ben niye ihanet etmediğini söyleyeyim mi? 12 yaşındaydın. Tertemiz, pırıl pırıl bir çocuktun. Islah evine yeni düşmüştün. Hem de arkadaşının namusunu kurtarmak için. Eğer bıraksaydın yetiştirme yurdunda o hizmetli arkadaşının ırzına geçecek, belki sıra sana gelecekti. Sen hizmetliyi öldürdün, ıslah evine gittin. Ama bu sefer sıra orada sana geldi. Çakır senin namusunu kurtardığı için ona hiç ihanet etmedin. Etmedin değil mi?
Etmedim.
Bir ömür boyu bu borçla nasıl yaşayacaksın?
Gerekirse ölerek.
Çakır'ın sağ kolusun. En güvendiği adamsın. Dediğin gibi canını vermeye hazırsın. Bütün icraatlarında hemen yanındaydın. Onun olmadığı yerlerde icraatları sen yaptın ya da yönettin. Peki bu Polat nereden geldi de Çakır'ın ortağı oldu?
Can bağı var.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Tamam, çıkabilirsin.
Madem ki beni bu kadar araştırdın, dosyada eksik var. Bir daha ifadem alınırken göz önünde bulundurulsun.
Neymiş?
Görmem, duymam, konuşmam.
Hiç değilse önüne bak.